Evet, bugünkü bugünkü vlogumuza, bugünkü günümüze hoş geldiniz. Gönlümüze, başımızın üstüne, bahçemize, bağ evimize hoş geldiniz. Bugün piknik yapacağız. Ablam e, çayı e, ilk çayın demini aldığı için ben istiyorum içmek dedi. Ben açılışı yapayım dedi. Ayşe ablaya da güzel bir şaka yaptı. Böylelikle güzel, güzel başladık. İnşallah günümüz böyle devam eder. Ama beni çekmiyor. Evet, çayı duyuyorsunuz. Hopur hopur kaynıyor. Fokur fokur. Artık ne istiyorsanız öyle deyin.
Başka bardak var mı?
Evet.
Bak ben koyuyorum, birini sayınıza dağıtın. Düşen kalk gençsin.
Evet. Evet, Hülya da çayı devam e, dağıtmaya karar vermiş. Çayla başlayalım dediler.
Demli koyunuz demli. Ne demek? Hülya diyorum çok dem koyuyorsun sen manyak. Hala tamam sus.
Hülya bak bu çok demli o.
Geri, geri dökerim.
O Hülya'nın da abla.
Allah'ım ya Rabbim.
Ha.
Tamam dö geri dökeceğim onu.
Hülya lütfen.
Video çekiyor, bozmasanıza.
Hülya.
Öyle keserim.
Ben kenarlarından şey yapacaktım Gülden yenge, bak sen.
Ha. Kendi öyle uzun gelirsen zor oldu dedim.
Şöyle şöyle. Dilim dilim alacağım.
Şöyle bir kes.
Şöyle yapacaksın bak.
Al bak halanın battaniyesini buraya getir.
Kolonya göster nasıl kesersen kes.
Vallahi kolayıma geldiği gibi yapacak bir şey yok.
Tamam öyle yap.
Ha dilim dilim. O çocuklara özeldi canım.
Eline sağlık. Bak ne güzel kesti.
O çocuklara özeldi.
Hülya bir poşet yok değil mi?
Ee, nereye açacağız şimdi bunu?
Poşet çöp mü?
Güzün beşli ne?
Karpuzumuzu öbürkü piknik e, piknikte farklı kesmiştik. Bunu da şimdi farklı kesiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Hoş geldin oğlum. Sandal, sandalyeye otur şimdi gel sandalyeye otur.
Evet Hülya, eline çok da güzel yakışıyor.
Hmm, teşekkür ederim.
Eline sağlık. Eline ne oldu Hülya sen kesmişsin ya.
Yaktım.
Ha, geçmiş olsun.
Fırında yaktım.
Ha, oluyor insanlık hali bazen.
Bak seni övdüm, beyazını bize yedirmeye mi çalışıyor şimdi? Vallahi size videoyu baktırırım tekrardan.
Evet, geçenki farklıydı. O biraz şeydi.
Onu ben kestim komple.
Sen de kestin, ben de kestim Gülşen. Hakkını yeme şimdi.
Ellerinize sağlık. Hepinizin eline sağlık işte. Ne güzel kesiyor.
Şimdi senle şeye girmeyelim burada.
Bu piknik Emine abla izinden gelen e, dostlarımıza, a dostlarımıza yapılıyor.
Emine yenge de gidiyor.
İzinden geldi çoğu kişi. Ondan sonra okullar başlamadan önce günümü de e, güneşli günü de değerlendirelim istedik. Emine abla da Türkiye'ye gidecek. E, gitmeden bir oturalım, buluşalım istedik.
Bak bunu böyle keseyim. Bana bir tabak verin. Çocuklara da geçenki gibi keselim.
Evet, hepimizden.
Ha, ortada kesip dedi.
Amin hepimizi.
Aha. Onu tamam bu.
Ondan sonra başka?
İşte konu komşuya, bize, Ayşe ablaya, Hülya'ya, Yasiye, Gülsiye.
Ayşe gelsin oğlum, siz de gelin hadi.
Evet, Allah ne verdiyse, Allah ne verdiyse böyle herkes bir şeyler yapıp getirmiş.
Esra gelin.
Bulgur pilavı var, mercimekli, karpuzumuz, kısırımız, sarmamız, simit, poğaça, makarna salatası, patates yoğurtlusu.
Erik reçeli.
Hani bu neydi? Kelebek yoğurtlusu diyorlar buna.
Sirken yoğurtlusu bu da bu da yo- şey.
Sirken yoğurtlusu. Böyle erik reçeli. Annemin yaptığı dünkü erik, erik reçeliymiş böyle. Ondan sonra olmazsa olmaz işte e, pişimiz. Reçele bandır bandır ye. Auflauf. Gratin diyorlar ya. Bu da e, en güzel de buna çok seviniyorum. Nedense bilmiyorum ama sütlaç şöyle.
Sütlaç adı.
Bakın. Karpuzumuz dediğimiz gibi burada da revanimiz var. Olmazsa olmaz odun çayımız var. Abimi çek. Abim odun çayının reklamını yapıyor. Odun çayı. Ondan sonra biz burayı böyle büfe gibi açtık. <clears throat> Allah ne verdiyse onu yiyeceğiz bugün. Günümüzü değerlendireceğiz. Evet, böyle arkayı görüyorsunuz, güneşli hava. Çok güzel. Onu değerlendirelim istedik. Çoluk çocuk okula başlamadan bütün enerjisini atsın istedik.
Bir şey olmaz.
Gamze pişi ye pişi. Magst du keine?
Gözü kaldı bizim tabağımda. Kimin acaba? Her şeyin başı sağlık.
Kimin gözü kaldı?
Sağlık. Ne bileyim ben kimin kaldı?
Temizleyebildin mi?
Temizleyebildin mi? Biraz oldu da yıkarım zaten. Yıkanı be, bir şey olmaz. Su ne temizleniyor.
Teyze sen iyice çıtayı yükselttin.
Ne demek?
Bu bir de böyle afilli kutuya koyup da getirmişsin. <laughs> Çek çek şey kim çek? Eline sağlık.
Hadi.
Çok güzel ya.
Hadi. Ay. Ha.
Bundan sonra Yo.
Yanlış bir şey mi dedin? Ha.
Yok.
İyi, güzel bir şey dedim aslında.
Şey dedim. Güzel bir şey dedin aslında.
Hülya katlama da al.
Ben de bocaladım şimdi teyze böyle şey.
Katlama da al. Aynen şey.
Ee, insanın konuştu karşıdakini anladığı kadar.
Geçen de ben de dedim güzel bir şey dedim de beyaz dedim
Evet evet.
Ama güzel baksana.
Allah Allah dedim, yanlış mı anlaşıldı?
Tamam tamam.
Anladı ki dedim biliyor musun?
Albenisi var.
Niye döküldüysün onu anlamadım.
Tabii duymadı beni. Nazar değdi. Hoş geldin Eren.
Eren son gelen dondurma getiriyordu. Gelme dedim ben sana.
Eren, telefona çağır birini arkadan.
Eren çay içiyor mu?
Çay?
Nein.
Çay koyun Eren'e içsin.
Golları yapıyor.
Şey mi?
Nee, sevmiyorum.
Alo, aman Ver.
Ben döner sevmiyorum.
Berlin'de anlatsana, Berlin'e gitmişsin. Kısa anlat.
Ama şey
Ja, orada halt bir tane adam var. Ne? Soll ich das jetzt echt erzählen?
O yüzden.
Der war echt sehr süß. Der hat uns äh, Ayran äh, geschenkt. Der wollte uns auch Pommes schenken.
Ayran ikram etti. Pommes hediye etmek istedi.
Evet.
Ismarlamak istedi.
Evet. Oradaki kebapçıdan.
Sie nimmt auf, ne?
Ama biz kabul etmedik. O sonra bize dedi ki ben sizi gördüm böyle kapalı, dünyalar benim oldu dedi. O da hafızmış zaten.
Çayıma dikkat et anne.
Und danach e, bize dedi ki e, eğer Berlin'de size bir laf atarsa veya da it, iterse miterse dann benim yanıma gelin, çekinmeyin dedi. O da Erzurumluymuş.
Kesesine bereket, binini bine, birini bin etsin inşallah.
Amin.
Çocuklarımıza sahip çıkmış.
Amin.
Ayrıca da bunları görünce de kapalı bir de e, şey böyle e, mütevazi güzel şekilde konuştukları, labali olmadıklarına görünce adam ayrı sevinmiş. Sizi gördüm ya demiş, böyle demiş, ben ayrı mutlu oldum demiş. Değil mi Melinda?
Dünyalar benim oldu demiş.
Evet, dünyalar benim oldu demiş.
Dedi. Dedi ich hab's erlebt.
Allah kesesine bereket versin. Allah daha çok versin.
Alles was da.
Çocukları da çağırın herkesi. Farkındaysan buluşma Gamze parmaktan yok mu?
<laughs> Onu da ben alayım.
Parmaktan yok mu?
Welches
Çöplerinizi yere atmayın.
Mira, Eis.
Sen de yiyecek misin? Hadi git. Gelsin abla sana. Hayır, yaklaşın.
Ay çok komik.
Sen
Sen de gel.
Çek hadi.
Önce ben çekeceğim.
Hadi gel. Olmadı dur Melike görünmüyor şimdi.
Gel.
Göbek mi tacu?
Kağıtta yazıyor.
Yaptıysa kim ettiyse ellerine kollarına sağlık. Allah'ım bin bereket versin. Bugün de güzel bir gündü inşallah.
Habt ihr keine Tasche?
Ee, tabii oksijen almak hepsinden güzeldi. Allah razı olun gülüm. Bizi de çağırdı. Kezban yenge de çok dua etti. Onu da aldık. İnşallah. Rabbim inşallah nice nice böyle güzel piknikleri, yani piknik bahane de oturması şahane. Açık havada çok güzeldi. İyi geldi. Allah razı olsun. Kim düşündüyse, kim ne yaptıysa ellerine kollarına sağlık olsun. Ölmüşlerinin canına ruhuna değsin. Bütün ölmüşlerimizin canına ruhuna değsin. Rabbim kimin nerede ne sıkıntısı varsa maddi manevi hepsininkini gidertiversin. Cemi cümlemizin maddi manevi sıkıntılarını gidertiversin inşallah. Arılar zaten arılarla keneler beni bırakmıyor bu sıra. Elim acıyor ya. Elime şifa olsun diye gelip gelip konuyorlar işte. <laughs>
Yerleştiriyor kız.
Gülşen.
Kız çürümüş.
Kapımızı geri topluyoruz. Saat geldi, herkes evine gidecek.
Ha. Emine yengesinin sütlacı da çok güzel olmuş. Emine ellerine sağlık.
Yarasın, helal hoş olsun. Hepinizin eline sağlık.
Annenin babanın ruhuna gitsin. İnşallah.
Herkesin el, herkes eline alsın bir şeyler. Evet. Bugünkü vlogumuzun, günümüzün e, sonuna geldik.
Sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Nein.
Ama sonu çünkü niye dersen Gülşen'i yaktım.
Beni yaktı. Evet, beni yaktı. Hakkı abi beni yaktı.
Yaktım.
Ben aldım.
Gülşen özür diliyorum senden.
Evet.
Kerem.
Gülşen özür diliyorum senden.
Er hat deinen Ball gefunden. Özür dile bence de.
Özür diliyorum.
Yaptın mı?
Şunu çekme ya Gülsün ya.
Ayşe odun buldum, kaldır.
Hadi gesund bleiben.
Hadi alle gesund bleiben und munter bleiben. Ne oldu ya?
Neyse bize zaman ayırdığın için, vakit ayırdığın için ben seni yaktım mı?
Yaktım. Seni yakanı ben de yakarım. <laughs>
Kaynar kaynar çayına yaktı.
Evet. Ama bilerek yaktım.
Üstünde bir de
Sen demedin mi bugün yanmak istiyorum diye? Al.
Ee?
Yandım şu an.
yanmak istiyorum demedim, pardon, orayı bir düzeltelim. Hülya dedi ki saat üçte olur mu dedi, ben işe gideceğim dedi. Tamam dedik, ık mık ettik ama üç dedik. Sonra ertesi gün olmuş, bugün sabah bana yazıyor, bize yazıyor, gruba yazıyor ki üç buçuk olur mu? Yakacağım kendimi dedim. üç diyen sendin dedim. Onu demek istiyorsun.
İşte demişsin yakacağım kendimi demişsin.
Allah'ım kırk kere söylersen olurmuş.
Aynen.
Evet, çocuklar ayrılamıyor. Gülsü şöyle almanı isterim.
Hmm.
Evet görüşürüz.
Aha, arı arı geldi, arı geldi.
Baksanıza şöyle ayrılmak istemiyor. Ayrılmak istemiyorlar hiçbirisi de.
Bak demin maçları bitirdiler gene başladılar.
Günümüzü değerlendirdik. Ayşe abla da çayı topluyor.
Ayşe odun buldum. Bunu da atalım mı? Olmaz olmaz, bitti zaten.
Daha demin kızıyordu çünkü Ayşe abla. Neyse biz size teşekkür ediyoruz. Bize zaman vakit
Güneşin batımını
Ben de
ayırdığın için.
öyle kapat.
teşekkür ediyorum bana zaman ayırdığınız için.
Biz de teşekkür ederiz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz.
Hepinize teşekkür ediyorum.
Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Çünkü Emine abla Türkiye'ye gitmeden önce bir toplanalım istedik. Herkes geldiği için, vakit ayırdığı için
Highlight klatschen.
Teşekkür ediyorum.
hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Amin hepimize.
Çok çok teşekkür ederim.
Günün gü- güneşin batımını izlemenizi isterim.
He. Yedik içtik helal edin.
Haftaya görüşmek üzere.
Hakkınız helal olsun.
Ne oldu ya?
Evet. Hiç kimse ayrılmak istemiyor. Farkında mısınız bilmiyorum.
Ben ısındım Gülşen, oturabilirim. İki top bul.
Hadi.
Bak üşüyen iki top bulsun orada.
Herkesin eli boş.